Fakültemizde e, tabii bu geniş e, ve alanda yeterli, yetkin e, akademik kadromuzla birlikte öğrencilerimizi e, hem lisans üstü düzeyde hem lisans düzeyinde son teknolojik e, gelişmeleri de e, tanıtan, kullandıran e, bir sistem içerisinde e, eğitimlerini tamamlamalarına yardımcı olmaktayız. E, Dediğimiz gibi gerçekten şu anda fakültemizde kullanılan e, her türlü donanım, gereç, araç, e, her türlü cihaz e, dünya standartlarında yarışabilecek, hiçbir eksik yanı olmayan, hatta birçok yerden üst, daha üst düzeyde olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, tabii e, yeni eğitim öğretim yılında da e, klinik uygulamalara ilave yapmayı düşündüğümüz e, projelerimiz de mevcut. E, özellikle bu konuda Sayın Rektörümüzün e, büyük desteğini aldık. E, Türkiye'deki en büyük sorunlardan birisi e, genel anestezi e, uygulamalarının fakülte, fakülte, diş hekimliği fakülteleri bünyesinde yer almamasıydı. E, ancak yakın zamanda e, Sayın Rektörümüzün vermiş olduğu müjdeyle biz yeni eğitim öğretim yılından itibaren özellikle bu alanda ihtiyaç duyulan e, gerek çocuk, e, yani koopere edilemeyen e, çocuk hastalar, gerekse e, yine engelli e, diye tanımladığımız hastalarımızın her türlü diş tedavilerini yapma imkanına sahip olacağız. E, Bu anlamda ben yeri gelmişken Sayın Rektörüme ve bu konuda emeği geçen Tıp Fakültesinin e, değerli yöneticilerine bu arada teşekkür etmek istiyorum. Yeni eğitim öğretiminde planladığımız konulardan birisi de e, dijital eğitim öğretim modelinin biraz daha yaygınlaşmasını destek olmak ve e, ön ayak olmak. Daha önceden ortodonti kliniğimizde mevcut olan ağız içi tarama e, cihazlarını biz e, diğer başka diğer kliniklerimize de yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. E, Bu ağız içi tarama cihazlarının e, avantajı, bize sağlayacağı avantaj, e, özellikle bu dünyayı kasıp kavuran bu pandemi şartları göz önüne bulundurulduğunda enfeksiyon riskini e, nispeten minimale indiren, işte hastaları e, uygulama esnasında zor durumlarda bırakan, pek hastalar tarafından kabul görmeyen e, klasik e, ölçü alma yöntemleri yerine biz bu üç boyutlu ağız içi tarama e, sayesinde hastalarımızı da rahat ettirmiş olacağız. E, ve bu konuda da gerçekten e, üniversitemizin yönetiminin başta Sayın Rektörüm olmak üzere e, büyük desteğini aldık.